Merhaba. İyi misiniz?
Adana Milletvekilimiz Genel Başkan Yardımcımız Burhanettin Bulut.
Merhaba efendim. Nasılsınız? Sağ olun. Hayırlı olsun parkınız.
Merhabalar.
Vallahi teşekkür ediyoruz.
Ha.
Böyle bir güzel kazandırdınız.
İyi, ne güzel yürüyüş yeri de var böyle rahat rahat.
Aynen. Güzel sporumuzu yapıyoruz.
Güvenlik de sağlanıyor değil mi?
Torunlarla mı geldiniz?
Aynen öyle vallahi.
<laughs>
Görüşürüz. Nasılsın?
Sizi gördük
Ne güzel. Merhaba. Nasılsın? Ha? Merhaba ablacığım.
Merhaba başkanım, nasılsınız? İyi misiniz?
Adana Milletvekilimize geldik, yanı başkan yardım. Buraları bir kontrole bakıyorlar ne yaptık diye. Bir onu gezdiriyorum ben de.
Allah razı olsun. Güzel oldu.
Parti Genel Başkanı size teşekkür.
Çocuklar için değişiklik oldu.
Güvenlik iyi oldu mu? Güvenliği koydum.
Önce geldik, çocuklar motosiklet kullanıyor. Çocuklar için çok tehlikeli. Zabıtalar bisiklet ama şu an daha iyi oldu.
Mobese kamera da geliyor.
Bir de
Kol.
Orada arka kol.
Sağ taraf kütüphane, çay bahçesi. Buraya belediye işletecek.
Ha.
Sol taraf oyuncak kreşi. Sağında solunda da açık şey var. Öğrencilerin ders çalışma yeri.
Ha. Kolay gelsin.
Erkek engelli.
Sağ olun.
Kadın erkek engelli tuvalette. Çay bahçesi burada.